Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Türkiye'de en çok kuru fasulye üreten illeri birlikte göreceğiz. Video Tarım Bakanlığı'nın açıkladığı iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki dönem verilerine göre hazırlanmıştır. En çok kuru fasulye yetiştiren on ilimiz. onuncu sırada Gümüşhane var. Gümüşhane geçtiğimiz yıl Türkiye'de üretilen kuru fasulyenin yüzde bir virgül üçünü üretmiştir. dokuzuncu sırada Muş var. Muş'un geçtiğimiz dönem kuru fasulye üretimindeki payı yüzde bir virgül dörttür. sekizinci sırada Kahramanmaraş yer alıyor. İlin kuru fasulye üretimindeki payı yüzde bir virgül beş. yedinci sırada ise Aksaray var. Aksaray'ın iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki döneminde kuru fasulye üretimindeki payı yüzde iki virgül altı. altıncı sırada ise Kayseri var. Kayseri, Türkiye'de üretilen kuru fasulyenin yüzde üç virgül birini üretti. beşinci sırada Karaman var. Karaman'ın kuru fasulye üretimindeki payı yüzde sekiz virgül altı idi. dördüncü sırada Karaman'ın komşusu Konya var. Konya, Türkiye'de üretilen kuru fasulyenin yüzde on iki virgül üçünü üretiyor. Üçüncü sırada Bitlis yer almakta. Geçtiğimiz sezon Bitlis'in kuru fasulye üretimindeki payı yüzde on üçtü. İkinci sırada ise Nevşehir var. Nevşehir, Türkiye'de üretilen kuru fasulyenin yüzde on yedi virgül dördünü üretmiştir. Birinci sırada ise Niğde var. Niğde, Türkiye'de en çok kuru fasulye üretilen il. Niğde'nin iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki döneminde kuru fasulye üretimindeki payı yüzde yirmi bir virgül üçtü. Aynı dönemde Türkiye'de toplamda üç yüz beş bin ton kuru fasulye üretilmiştir. Bunun yanında diğer ülkelerden seksen sekiz bin ton kuru fasulye ithal ettik. En çok kuru fasulye ithal ettiğimiz ülkelerin ithalattaki payları şu şekilde: yüzde elli yedi virgül üç ile Mısır, yüzde on beş virgül beş ile Arjantin, yüzde dokuz virgül yedi ile Kırgızistan, yüzde sekiz virgül üç ile Kanada. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki döneminde Türkiye yüz elli bin ton kuru fasulye ihraç etmiştir. En çok kuru fasulye sattığımız ülkeler ise şu şekilde. Birinci sırada Irak var. Payı yüzde yetmiş üç virgül üç. Onu Cezayir, Suriye ve Almanya takip etmekte. iki bin yirmi bir yılında dünyada toplamda yirmi yedi milyon yedi yüz on beş bin ton kuru fasulye üretilmiştir. Kuru fasulye üretiminde birinci sırada Hindistan yer almakta. Payı yüzde yirmi iki virgül bir. Onu yüzde on buçuk payla Brezilya, yüzde dokuz payla Myanmar takip etmekte. Türkiye'de en çok kuru soğan üreten illeri öğrenmek için ekrandaki videoya tıklayabilirsiniz. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz.